İşte Vizyon İş ve Yaşamı sunar.
İş ve Yaşam'dan merhaba. İş dünyasındaki son gelişmeler ve yenilik haberleriyle birlikteyiz. Bu haftada iletişimden yönetime, liderlikten başarıya çok özel konular seçtik. İş dünyasının buluşma noktası İş ve Yaşam başlıyor. Türkiye'de giderek artan enerji açığını önlemek için yapılacak yatırımlar ICCI'nin en önemli konu başlıklarından biriydi. Sektörde 20 yılı geride bırakan VİTO Yönetim Kurulu Başkanı Vedat İrdelp enerji yatırımlarının finansman sorununu değerlendirdi.
Enerjide dışa bağımlı olan Türkiye'de son yıllarda önemli yatırımlar gerçekleşiyor. Bölgenin enerji ihtiyacını karşılama potansiyeline sahip olan Türkiye'de gerçekleştirilecek yatırımlarda finansman konusu ön plana çıkıyor. Türkiye'de yaşanan ekonomik büyümeye paralel olarak artan enerji açığını önlemek ve yeni oluşan enerji ihtiyacını karşılayabilmek için enerjinin her alanında yeni yatırımlara ihtiyaç var. Bu yatırımların gerçekleşmesinde projenin finansmanı aşılması gereken en önemli konu olarak öne çıkıyor. Sektörde son yıllarda yaşanan gelişmelerle ticari ve hukuksal altyapının sağlamlaşması, yatırımlara sağlanacak finansmanın bulunmasını kolaylaştırdı. ICCI fuarının katılımcıları arasında yer alan Vedat İrdelp'e enerji yatırımlarında finansmanın önemini ve bunun nasıl aşılabileceğini soruyoruz.
Bu fuar sektörümüzün en önemli fuarlarından biri. Oldukça büyük katılımcı var. Bilhassa yurt dışından da bizim de çok önemli partnerlerimiz geldi. İlk gün Sayın Bakan'ın konuşmaları da fevkalade etkili oldu. Genel olarak memnunuz. Bu senenin iyi geçeceğini ümit ediyoruz.
Biliyorsunuz 2012 senesinde Türkiye %2.2 büyüdü ama elektrik tüketiminde %5.1 büyüdü. Demek ki yavaşlama bile olsa ekonomide elektrikte büyük bir artım var hala. Bu sürecin 2013'te de devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü hem şehirleşme olması hem refah ortamının artması insanların daha fazla elektrik kullanmasını gerektiriyor. Bu da sektörümüze bir ayrı dinamizm vereceğini düşünüyorum. Enerjideki darboğaz zaten finansman. Türk bankaları gerçi çok likitler, çok uygun şartlarla finansman sağlayabiliyorlar ama tabiatıyla bir de düşen elektrik fiyatları, yükselen bazı yakıt giderleri finansmanda biraz zorluklar çıkarıyor. Bu en büyük darboğazımız. Ama şirketimiz bu konuda da bayağı yaratıcı fikirlerle çözüm üretmektedir.
İstanbul ve Ankara'da ofisleri bulunan kuruluş, enerji yatırımlarına finansman, tedarik, proje geliştirme, danışmanlık ve anahtar teslim hazırlanması konularında hizmet veriyor.
Enerji sektöründe çözüm ortağıyız. Hem yenilenebilir enerjide hem de ağırlıklı olarak termik santrallarda. Santralın finansmanı, santralın yatırımı, bu aşamalarda danışmanlık, daha sonra EPC dediğimiz anahtar teslim santral yapımı ve tedarikler konusunda Türkiye'nin en önde gelen şirketlerini burada temsil ediyoruz. Onlarla beraber Türkiye'de bazı büyük yatırımlara imza atmış durumdayız.
Türkiye'nin geleceği için büyük öneme sahip olan enerji yatırımlarında imzası bulunan kuruluş, Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'ın yatırımcısı olduğu Gebze Doğalgaz Kombine Çevrim Santrali projesinin yapımını sürdürüyor.
Şu anda Gebze'de yürüyen bir 850 megawattlık bir termik santral inşaatımız devam ediyor. Yıl sonunda inşallah bitecek. Ocak ayında devreye alacağız. Oldukça büyük bir yatırım. Türkiye'nin %3 elektrik ihtiyacını karşılayacak bir santral olacak. Bu arada Giresun'da devam eden bir hidroelektrik santralı var. Bu sene oldukça yoğun bir senemiz. Taahhütlerimizin yerine geleceği, devreye gireceği bir sene olarak görüyoruz. Bizim söylediğimiz bir laf var İngilizce, tailor made, yani terzi usulü ölçüye göre çözümler yönetmek. Bazı yatırımcının finansmana ihtiyacı vardır. Bazı yatırımcının finansmanı vardır ama doğru çözüm ortaklarıyla beraber gitmek ister. Bazıları mühendislik hizmeti ister, bazıları sadece EPC ister veya bazıları EPC çözümleri vardır ama bazı önemli ekipman isterler. Bunların hepsini sağlayacak bir yelpazemiz var. O bakımdan hemen hemen her müşteriye yeteri kadar çözüm üretebiliriz.
Uluslararası iş ve siyaset dünyasının yakından tanıdığı simalardan olan İrdelp, Özhan Canaydın döneminde Galatasaray Yönetim Kurulu'nda görev aldı.
Kısa vadede tabii projelerimizi bir an önce alnımızın akıyla teslim etmek. Uzun vadede gene aynı tip projelere devam etmek. Türkiye'nin enerji alanında kapasite artırımında emeğimiz olacağını düşünüyoruz. Bu konuda ümit ediyorum önümüzdeki 5 senede yoğun geçecek.